Şaşırmaya hazır ol. Bunu biliyor muydun? Chippewa Gölü'nün dev yüzen adası neredeyse her yıl tekneler tarafından itilmek zorundadır. Wisconsin'deki Chippewa Gölü, bazen kritik derecede önemli bir köprüyü kapatan ve birlikte çalışan yerel tekne sahipleri tarafından taşınması gereken dev bir yüzen adaya ev sahipliği yapıyor. Chippewa Gölü, diğer adıyla Chippewa Akışı, bin dokuz yüz yirmi üç yılında büyük bir bataklığın sular altında kalmasıyla oluştu. Bundan kısa bir süre sonra turba bataklıklarının çoğu yüzeye çıkmaya başladı ve rüzgar ve yabani kuşlar tarafından taşınan bitki tohumları için mükemmel büyüme noktaları haline geldi. Yıllar geçtikçe otlardan ağaçlara kadar bitkiler büyümeye başladı ve kökleri aslında bu yüzen bataklıkların büyümesine neden oldu. Bugün, bir park alanı boyutundan birkaç dönüme kadar çeşitlilik göstermektedirler. Bunların en büyüğü, gölün batı yakasında olgun ağaçların bulunduğu, Kırk Dönüm Bataklığı olarak adlandırılır. Neredeyse her yıl düzinelerce yerel tekne sahibi bir araya gelerek tekneyi gölün doğu ve batı yakasını birbirine bağlayan köprüden uzaklaştırıyor.